Merhabalar, bu videomuzda akut apandisit ameliyatı olan insanlar ameliyat sonrasında nelere dikkat etmelidir? Bunları sizlerle kısaca paylaşmaya çalışacağız. Akut apandisit çok sık rastlanılan bir klinik tablodur ve çok sık genel cerrahide ameliyat edilen hasta grubudur. Akut apandisit nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastalar çok geniş bir yelpazeyi oluşturmaktadır. Çok böyle ilk aşamasında yakalanmış, çok erken aşamada yakalanmış bir apandisit de akut apandisit ameliyatı olarak anılmaktadır. Çok geç aşamasında perfore olmuş, karın içerisi çok kirlenmiş bir hastanın ameliyatı da yine akut apandisit ameliyatı olaraktan anlatılmasına rağmen ikisi de çok farklı tablodur. O yüzden hangi tür bir ameliyat olduğu da çok önemli olmakla beraber akut apandisit ameliyatı olup sonrasında taburcu olan normal şartlarda eğer çok perfor olmamış bir hastaysa bir gün hastanede yattıktan sonra ameliyattan sonra birinci gün bir sorun yoksa akut apandisit ameliyatları taburcu edilmektedir. Pansumanlarıyla birlikte taburcu edilirler. Ameliyattan 1 veya 2 gün sonra pansumanları açılması önerilir eğer ekstra bir sorun yoksa hastanın. Hasta yarası açıldıktan sonra yara yerinde herhangi bir akıntısı veya da enfeksiyonu yoksa veya da bir direni yoksa hasta duş alabilir ameliyattan sonra 2 gün sonra, taburcu edildikten 2 gün sonrasında. Ama hasta eğer perfore bir apandisitten ve çok kirli bir apandisitten ameliyat olduysa hasta zaten genellikle birinci günde taburcu edilemez. Birkaç gün hastanede kalmak zorundadır bu hastalar. Antibiyoterapileri ona göre ayarlanması gerekmektedir. Genellikle ikili antibiyotik tedavisi de almaktadır bunlar. Normal şartlarda erken evrede ameliyat edilmiş bir hastada antibiyotik tedavisine de pek gerek duyulmamaktadır. Ama perfore apandisitten ameliyat olmuş hastalarda antibiyotik terapisi de evlerine taburcu edilirken de hastalara verilmektedir. Hastanın ağrısı olduğu için bunlara bir de ağrı kesici eklenmektedir. Rutin olaraktan ağrıları olduğu zaman artıracakları şekilde bir ağrı kesici orduru verilmektedir bu hastalara. Akut apandisit hastalarının standart ameliyatların tüm hepsinde olduğu gibi evlerine gittikleri zaman yara yeri bakımlarına özen göstermeleri gerekmektedir. Yara yerlerinde bir akıntı, enfeksiyon bulgusu varsa hemen derhal ameliyat oldukları merkeze gelerekten bu yaranın durumunu çok daha kötüye gitmeden aydınlatılmalı ve gerekli tedavileri alınmalıdır. Eğer yarası temizse, çok kızarıklığı yoksa, çok böyle bir şişkinlik falan oluşmadıysa bir sorun yoktur. Ama bunlardan herhangi birisi varsa, bir yaygın kızarıklık, bir böyle şişme, Bir ekstra hastaneden taburcu edildiğinden fazla olan bir ağrı varsa derhal hastanelerine başvurmaları gerekiyor. Aynı zamanda hastanın böyle nabzında artma, ateşinde artma, solunum sayısında bir artma olursa evde, yani enfeksiyon belirtisi olan şeylerde bir artma olursa yine tekrar hastaneye gelmelidir. Çünkü akut apandisit hastalarında sonuçta kalın bağırsakla ilişkili bir organın ameliyatı olduğu için enfeksiyon gelişme riski mevcuttur. Bu nedenle bu hastaların ameliyat sonrasında yara yeri enfeksiyonu olsun, ameliyat loju enfeksiyonu olsun açısından biraz daha yakın takip edilmesi gerekmektedir. Bu sorunlar olmadığı takdirde ameliyattan bir hafta 10 gün sonrasında ameliyat yerindeki dikişlerin kontrol edilmesi gerekmektedir. Eğer erimeyen dikişler atıldıysa bunların alınması, eriyen gizli dikişler atıldıysa zaten bunlara herhangi bir şey yapılmasına gerek yoktur. Kapalı veya açık yapılması çok bir şey değiştirmez takiplerde. Kapalı yapılan ameliyatlarda komplikasyon gelişme riski açıklara göre daha az olduğu düşünülmekte. Enfeksiyon gelişme riski daha az olduğu düşünülmekte. Ama yine de ikisinin de aynı şekilde takip edilmesi gerekmekte. Beslenme şekli akut apandisit hastalarında ameliyat sonrasında ilk zamanlarda bağırsakların alışma düzeninde daha basit, daha hazmı kolay yiyecekler tercih edilirler ama özel bir diyeti yok. Bir hafta bu şekilde beslendikten sonra bir hafta sonra normal diyetine geçebilir hasta. Günlük aktivitelerine yavaş yavaş dönmeye başlamalı. Lavabosuna gitmeli, elini, yüzünü, dişlerini fırçalamasını yapmalı. Normal ev içerisindeki gezmeleri hemen postop birinci günden itibaren yapmaya başlamalı. Bir hafta evde dinlenme süreci geçirdikten sonra da artık normal ofis tarzı işleri varsa bunlara yavaş yavaş gidip gelebilir. Yakın mesafeleri kat edebilir, araba kullanabilir. Eğer ekstra bir sorunu yoksa hastanın. Onun dışında yaklaşık bir dikiş yerlerinde herhangi sorun olmasın diye bir ay gibi bir süre ağır bir cisim kaldırılmamalı. Tüm karın ön duvar ameliyatlarında olduğu gibi birkaç ay karın ön duvarındaki karın içi basıncı artıracak işlemlerden mümkün mertebe uzak durulmalı. Onun dışında akut apandisit ameliyatı olan insanlarda herhangi bir uzuv kaybı belirtisi veya da bir eksiklik hissedecekleri bir organ değil. O yüzden herhangi bir dikkat edilecek bir şey yok. İlk bir haftalık bir süre esas önemlidir. Ondan sonra çok bir sıkıntı oluşturacak bir durum değildir. Ameliyat bölgesinin daha sonrasında yara izi az kalsın diye özellikle 2-3 haftadan sonra o bölgeye kremlerle, ameliyat izini yok etmeye yönelik kremlerle oranın iyileşmesi ve renk değişimi hızlandırılabilir. Başka akut apandisit ameliyatı sonrasında dikkat edecek çok da fazla bir şey yoktur. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.